Kuştube'den merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimiz Ahmet kardeşim ziyaretimize gelmiş. Hoş geldin Ahmet kardeşim.
Bulduk abi.
Ee, güzel kardeşim, sana takip ettiğin için, beğeni, güzel yorumlar yaptığın için kardeşim sana bir çift buradan kuş hediye edeceğim.
Sağ ol abi.
Kuşları. Ee, sen de buradan takipçilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi valla çoktan beri takipçinim.
Evet.
Hep beğeni yorum yapıyorum. Siz de bunun karşılığını verdiniz abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Ve seni seçtik takipçilerimiz içinden kardeş sana bir çift kuş vereceğiz. Oradan kuşlarımızı seçebilirsin.
Eyvallah. Hangisi şu abi?
Bak güzel kardeşim, şu yeşil olan kuşumuz erkek, onun yanındaki kuşumuz dişi.
Tamam abi. Erkek. Tamam. Dişi. Tamam.
Onları sana hediye etmek istiyorum.
Tamam abi, ben de alayım.
Al kardeşim, kendi elinden kuşunu al.
Şöyle.
Evet.
Isırmıyor elimi.
Evet. Öbür, tamam, diğer diğer kuşumuzu alabiliriz.
Tamam abi. Kafes bize mi abi?
Kafesimiz, sana kafes hediye edeceğiz.
Tamam abi.
Artık suluğunu, yemliğini de sen alırsın.
Tamam abi.
Bak o kuşu. Evet, o da dişi, dişi kuşumuz.
Tamam abi.
Ahmet kardeşim. Koy kafese kendini güzelce.
Tamam abi.
Al gel kafese eline bakayım şuraya. Al gel seni bir videonun daha kafese kuşlarla birlikte çekeyim. Ahmet kardeşim şu tarafa geçer misin ha şöyle? Tamam.
Evet.
Kuşlarını aldın güzel kardeşim.
Evet abi, sağ ol.
Ne demek istiyorsun buradan takipçilere?
Vallahi abi çoktan beri beğenip yorum yapıyorum. Bunun karşılığını aldım, sağ ol abi. Herkese beğenip yorum yapıp Gaziantep'li olan herkes kuş alabilir değil mi abi senden?
Evet kardeşim, bizi takip edip herkese de her hafta bir kuş vereceğiz arkadaşlara. Takip eden takipçilerimize.
Evet abi.
Onun için. Takipçimiz Ahmet kardeşimize kuşunu hediye ettik ve hayırlı uğurlu olsun Ahmet kardeşim.
Sağ ol abi. Eyvallah abi.
Siz de e, kuş, kuş sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların yorumları içinden seçip ve size kuş sahibi yapabiliriz.
Evet abi.